Sevgili dostlar merhaba, ben Şebnem Ekşib. Kanalıma hoş geldiniz. Bir süredir bilgi videolarına biraz ara vermiştik. İşte haftalık videoların çok zaman alması, işler, güçler vesaire derken hayatın içinde biraz da yaz tatilinin getirdiği rehavet diyelim, ara vermiştik ve şimdi tekrar bilgi videolarını sevdiğinizi de biliyorum. Benim de en sevdiğim alanlardan bir tanesi. Yeniden yavaş yavaş sizin beğeninize, sizin izlenmenize sunmaya karar verdim. Burada ilk e, bir süredir ara vermiştik dediğim gibi ilk e, aradan sonra başlangıcı da astrolojide burçların yerini ne kadar önemli olduğuyla ilgili bilgiyle başlamak istedim size. Şimdi burada tabii şöyle bir şey var. E, son dönemde bu özellikle de yirminci yüzyılın başıyla beraber aslında son derece aktif olmuş bir durum. Astroloji deyince daha çok özellikle Batı astrolojisinde daha çok akla hep gelen nokta burçlar. Ee, peki burçlar bu kadar astroloji içinde önemli midir ya da ne kadarlık bir önem taşır? Burçlar astrolojinin ne kadarlık bir bölümünü e, ihtiva eder, kapsar? Biraz size bundan bahsetmek istiyorum. Bunun ne kadarını dikkate almalıyız, ne ölçüde bakmalıyız ya da bir şeyi izlerken, astrolojiyle ilgili bir şeyi izlerken hangi burç alanlarımızı öne çıkartmalıyız? Bir parça bu konudan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu alandaki deformasyon aslında yirminci yüzyılın başında başlamış, on dokuzuncu yüzyılın sonu, yirminci yüzyılın başında başlamış. Avrupa'da özellikle Tabldot gazetesi denen bu işte daha e, herkese ulaşabilen gazetelerin biraz daha magazinsel alana geçiş süreci içerisinde astrolojiyi de bu gazetelerin ve dergilerin içine e, koymak istemişler. O gazeteler ve dergiler bugünün günümüzün dünyasının dergileri ve gazeteleri gibi değilmiş aslında. Daha işte o dönemdeki şeylere baktığınızda kaynakları görüyorsunuz. Daha böyle biraz sıkıcı, bugünün bilimsel yayınları gibi o esprideymiş. Ve burayı biraz daha hareketli hale getirmek amacıyla içine astrolojiyi de koymaya karar vermişler. Ama bunu nasıl yapacaklar? Çünkü astroloji çok kişisel bir alandır. Astroloji, özellikle Batı astrolojisi, Batı'nın kullandığı astroloji aslında son derece kişisel bir alandır. Kişiye göre belirlenir, kişinin haritasına göre ancak anlatılabilir. Bunun için de yükselen burcu, astrolojinin içinde asıl esas olan yükselen burçtur. Koyamamışlar çünkü o çok bireysel bir alan ve kişisel olarak bakıp öğrenilmesi gerekiyor. Bulunması da çok kolay değil. Yani ancak bir uzman tarafından haritaya bakılıp yükselen burç bulunur. Aşağı yukarı yoksa bir şey belirlenir. Dolayısıyla Güneş burcunu akıl etmişler ve demişler ki e, Güneşin bir ay boyunca içinden geçtiği, yani otuz gün boyunca içinden geçtiği burcu esas alalım. Çünkü burada binlerce, milyonlarca insan o alana ait olduğunu biliyor, onu hesaplayabilir. O yüzden de Güneş burcu üstünden koyalım. Yani astrolojinin içine şu öz burcum diye sizin bildiğiniz noktanın girmesi nedeni budur. Gerçekte, kaynaklarda, temelinde böyle bir şey yoktur. Astroloji güneş esaslı değildir. Astrolojide yükselen bu anlamda özellikle sizin transitlerinizi, döngülerinizi ve benzer bir şeyinizi hesaplarken yükseleninizi bilmeniz gerekir. Ama bunun çok kişisel bir şey olması nedeniyle, tek tek hesaplanması, bulunması nedeniyle, herkesin bunu bilmemesi nedeniyle böyle bir şey tabiri caizse uydurmuşlar zamanında ve bu da halk tarafından tabii ki beğenilmiş ve uzun yıllar boyunca sonra gazetelerin içerisinde zamanla o astrolojik köşeler burç köşelerine ve maalesef zaman içinde de fal köşelerine dönüşür olmuş. Falla astrolojinin hiçbir alakası yoktur. Astroloji gerek bizim kutsal kitabımızda, Kur'an-ı Kerim'de yıldızlardan bahsedilerek, gerekse kadim dönemlerden itibaren çok ciddiye alınan bir ilimdir. Bu nedenle İbn Arabi'den İbn Sina, Sina'ya kadar bizim e, kendi kök alanlarımızdan git gelen özel üstadlarımız tarafından da bilinen, e, gerek batılı gerek doğulu bütün üstadlar tarafından bilinen çok özel alanlardır ve astroloji binlerce yıl boyunca, en iyi ihtimalle yüzlerce yıl boyunca e, bilimin ve ilimin yanında ona eşlik eden en önemli argümanlar olarak kullanılmıştır. Ama sanayi devriminden itibaren özellikle kapitalizmin dünyaya getirilip her şeyin aktif hale getirilip her şeyin tüketilme üzerine kurulması, kurgulanması sonrasında elbette astroloji de bundan payını alıp sadece burçlardan oluşan bir şey haline dönüştürülmeye başlanmıştır. Peki e, burçlar bunun neresindedir? Burçlar tamamı değildir ve aslında benim Vedik astrolojiyi seçmemin, bu konuda uzmanlaşmamın, burada konaklamamın, Batı astrolojisini bilmeme rağmen konaklamamın asıl nedenlerinden biri de budur. Doğu bu ayrımı çok iyi yapmıştır. Yani burçları astrolojinin içinde doğru yedirmiştir ve bütün hayatın içerisinde, günlük enerjiler içerisinde de size burçlardan ibaret bir şey olarak bunu ne tanıtmış, ne ilerletmiş, ne de bunun eğitimini bu noktadan yürütmüştür. Dolayısıyla özellikle günlük enerjilerin hesaplanmasında, sizin günlük bir günün enerjisinin frekansının sizin üzerinizdeki etkisinde Doğu astrolojisi yani Vedik astroloji aslında burçlardan çok daha öte, benim o videoların başında, haftalık videoların başında uzun uzun anlatmaya çalıştığım noktaları çok önemser ve esas olan, gerçekten teknik olan kısım da orasıdır zaten.
Çünkü bir frekanstan hepimiz etkileniriz. O frekansın içeriğinden farklı şekilde etkileniriz ama bunu da ancak aslında haritalarımıza bakarak haritalarımız üzerinden hesaplama noktamız vardır. Ama maalesef burç kısmı çok fazla popüler olduğu için herkes bir noktayı kendi kişisel hayatı üzerinden ya da kişiselleştirmeye çalıştığı, bu bahsettiğim döngüler nedeniyle kişiselleştirmeye çalıştığı günümüz dünyasında dolayısıyla burcu üzerinden daha oradan kişisel bir şey yakalama dürtüsüyle aslında bu kadar burçlara abanmış ya da burçları önemli hale getirmiştir astrolojiyi sevenler ve takip edenler. Esasında bununla ilgili, yani herhangi bir yorumda, aylık, haftalık herhangi bir yorumda kendinizle ilgili bir parça yakalamak istiyorsanız bütünü oluşturmaz. Sadece sizinle ilgili bir fikir verebilir burçla ilgili yorumlar. Burada bir parça yakalamak istiyorsanız mutlaka yükselen burcunuza göre bunu dinlemek, izlemek durumundasınızdır. Doğru olan budur. Güneş burcu, yani öz burcum dediğiniz noktadan e, herhangi bir şekilde haftalık, aylık, hatta yıllık noktalardan bakılmaması gerekir. Aslında bu doğru olmaz. Çünkü orası çok daha geniş bir dilimi ilgilendirir. Bir haritayı kurmak için yükselen burca ihtiyacımız vardır. Dolayısıyla da sizin transitlerinizi, yani bir günün üzerinden nasıl bir geçişle ilgili bir fikrinizin olmasını sağlamak adına da bunu size ancak yükselen burç üzerinden hesaplayıp vermemiz gerekir. Dolayısıyla burada şunu anlıyoruz ki hepinizin yükselen burcunuzu öğrenip bir şey dinleyecekseniz gerek batıda gerek Vedik astrolojisinde bunu yükselen burcunuz üzerinden dinlemeniz, izlemeniz, doğru sonuç almanız, en azından doğruya yakın bir şey dinlemeniz adına son derece önemlidir. Öz burcum dediğiniz bir şey yoktur. Onun adı Güneş burcudur. Güneş burcu da sadece tutulmalarda, çünkü tutulmalar Güneş ve Ay üstünden olurlar. O merkez e, aksında olurlar. Tutulmalarda ve yıllık enerjiler içerisinde önemlidirler. Onun dışında günlük, aylık, haftalık herhangi bir şey dinleyecekseniz demek ki yükselen burcunuzu bilmeniz gerekiyor. Doğrusu budur çünkü. Vedik astrolojide Ay burcu da çok önemlidir. Ay çünkü bizi en fazla etkileyen ve bize en yakın seyreden gezegenlerden bir tanesidir. Bizim bütün iç dinamiklerimizi, içeride, ruhumuzda, zihnimizde ne olduğunu, kapıyı kapattığımız zaman o içeride yaşadığımız nokta var ya, işte orada neler olduğunu bize anlatan önemli gezegenlerden, frekanslardan, bunu veren frekanslardan bir tanesidir. Özellikle Sadasati dediğimiz, Kandakasati, Sadasati gibi çok özel insan hayatında kadersel döngüleri hesapladığımız, kadersel döngüleri veren önemli noktaları bulabilmeniz, o döngüden geçip geçmediğinizi anlayabilmeniz için her şeyden önce ay burcunuzu bilmeniz gerekir. Ama onun dışında yükselen burcunuza baktıktan sonra yükselen burcunuz ve ay burcunuz veya ay burcunuz dememin nedeni bu. Ay burcunuza da bakabilirsiniz. Vedik astroloji aslında bütün bu geçişleri ay burcu üzerinden hesaplar. Biz biraz daha modernize edip, ben de hani yükselenin burada çok daha önemli olduğuna inananlardanım. Yükselen üzerinden ve bu nedenle ay üzerinden vermekteyiz.
Ee, bu nedenle özellikle günlük enerjilerin hesaplanmasında, çünkü bizim günlük bir noktada, bir geçişte, günün enerji ve frekanslarında yaşarken bunu en çok aydan etkileniriz. Çünkü ay çok hızlı hareket eder ve günün enerjilerini ay yönetir. Vedik astroloji bu anlamda çok özel bir etki ve teknik bize öğretti. Bu teknik geliştirilmiş üstadlar zaman e, tarafından binlerce yıl içerisinde eski bir yöntemdir. Vedik astroloji geleneksel ve eski kadim bir yöntemdir zaten. Bu noktada günün enerjilerini burçların çok daha üstünde tutar. O frekans çünkü bir günü yaşamak adına, bir gününden nasıl faydalanacağımızı bulmak adına astrolojinin bize verdiği önemli hediyelerden bir tanesidir aslında. Dolayısıyla bireysel haritalar çok farklı, biricik ve çok kişisel olduğu için bunu burçlara göre bilmek ancak genel bir enerjiden faydalanmak adınadır. Ama daha iyi yönetmek adına bizim o günün enerjisini ay bazlı almamız ve buna göre diğer etkilerle birlikte yönetmemiz ve aktarmamız son derece önemlidir. Vedik astroloji buna muhurta teknikleri denir, der. Günün enerjilerini anlayabilmemiz adına ve günün enerjilerine göre hayatımızı düzenlememizi özellikle astrolojinin önemli parçalarından bir tanesi kılar ki ben videolarda bunu zaten size uzun uzun e, anlatmaktayım. Özellikle bundan uzun uzun bahsetmekteyim. Dolayısıyla e, bir videoyu dinlerken burçla ilgili, daha doğrusu astrolojiyle ilgili bir videoyu dinlerken en önemli bileceğiniz şey, baz alacağınız nokta yükselen burcunuzdur. Daha sonra iç dinamiklerinizi anlamanız ve Vedik astrolojide sati döngüleri dediğimiz döngülerden geçip geçmediğinizi fark etmeniz adına da ay burcunu bilmeniz son derece sizin için faydalı olacaktır. Güneş burcu bir enerjiyi, günün enerjisini, hayatın enerjisini, haritanın enerjisini bir anlamda nasıl sarf ettiğinizi, nasıl kullandığınızı gösterir. Ama transitlerde öncelikle bahsettiğim noktalar Güneş burcunun önündedir. Yine bahsettiğim noktalar nedeniyle bunun popüler hale getirilip bir gazetenin içine, bir derginin içine konabilmesi adına Güneş burcu ve Öz burcum diye bir şey çıkartılmıştır. Gerçek astrolojide böyle bir nokta yoktur aslında. Vedik astroloji son derece temel ve son derece eski, kadim bir sistemi anlatmaktadır. Biraz daha az deforme olmuş etkileşimleri vardır kullandığı noktalardan dolayı. Her şeyden önce gerçek gökyüzünü kullanmaktadır. Astronomik gökyüzünü kullanmaktadır. Yani astronomik olarak e, şu andaki gezegenlerin gerçek geçiş döngülerini kullanmaktadır. Bu nedenle benim Vedik astrolojide konaklamam, üstünde durmamın nedeni o. Bir de özellikle astrolojiyle ilgili yol almak isteyen, burada kendini geliştirmek isteyen, bunu öğrenmek isteyen, gerek Vedik gerek Batı'da bunu öğrenmek isteyen e, sevgili takipçilerime ya da astroloji severlere şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Lütfen E, astrolojinin yanında ezoterizmi, mitolojiyi ve klasik noktaları da mutlaka öğrenin. Sakın ha bunu bu deforme edilmiş haliyle, sadece modernize edilmiş haliyle e, bırakmayın. Bu anlamdaki genişliğinizi, bu anlamdaki araştırmalarınızı, derinliklerinizi bilgiyle daha yoğun bir şekilde harmanlamaya çalışın. Çünkü ezoterizm bütün bu alanların, hayatın, dünyanın geçişinin ve dünyanın hangi noktasında olduğumuzun, bu yaşanmışlıkların, yaşanan noktaların gerçek özünü, kökünü fark edebilmemiz için bize çok önemli ışık tutan özel kadim bilgilerden bir tanesidir. Eski üstadlar bunu biliyorlardı ve bilerek burası aslında dünya tarihinde ezoterizmi çok güzel anlatır. Ezoterizmi bilmeden tarihi, dünya tarihini, astrolojiyi tam özümsemeniz son derece zordur. Bu nedenle bu noktaları da özellikle aktarmak istedim. Ama burçlarla ilgili dediğim noktada lütfen sadece astrolojiyi burçla özdeşleştirilmiş, burcun üzerine oturtmuş bir değer olarak görmemeye çalışın. Çok daha eski, çok daha emek isteyen, öğrenmesi kolay olmayan noktalardan bir tanesidir. Artık her şeyi araştırma, elimize attığımız zaman bulma şansımız var. Hiç olmazsa hani bu kadar ilgilendiğiniz bir şeyin bu değerlere de sahip olduğunu bilerek ya da bu değerlere önem veren insanları takip ederek en azından e, bu şekilde bu bilgiyi beslemeyi unutmamaya çalışın diye videoyu tamamlamak istiyorum. E, her şey gönlünüzce olsun, güzellikle olsun, sevgiyle olsun, bilgiyle olsun ve ışığımız hayatın içinde ilmimiz arttıkça e, görüş alanımız, idrakımızın arttığının bilinci de yüksek olsun diyerek tamamlamak istiyorum. Sevgiyle kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.